Gazete Magazin her evin kapısını açar dedik. Bu kez de Yaşar Alptekin'in evinin kapısını açtık. Bir dönem podyumda, sonra sinema perdesinde fırtınalar estiren Türkiye'nin lambada dans temsilcisi Yaşar Alptekin bakın nasıl bir evde yaşıyor.
Gazete Magazin'in bir sloganı var. Bilmeyenler için söyleyelim. Gazete Magazin her evin kapısını açar. Yine öyle oldu. Arkadaşımız Ayhan Oral bu kez de Yaşar Alptekin'in evinin kapılarını açıyor.
seksenli ve doksanlı yılların popüler ismi Yaşar Alptekin, dansçı, oyuncu ve manken. Şimdilerde mütevazi bir hayat yaşıyor. Biz de onu mütevazi evinin kapısını araladık. Merhabalar. Müsait misiniz? Ne yazıyor Yaşar abi?
Ay Kabe, işte Kabe, bu, bu evde hacı var yani. Bu evde hacı, hacı var.
Hacı, hacı, hacı evi.
Bu evde hacı var yazıyormuş duvardaki bakır plakada.
Hoş geldin, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız abi? Siz... Oo!
Girişte motor kaskının yanında bir de Osmanlı fesi var.
Bir takar mısın Yaşar abi? Yakışır ya.
Fes, tabii abi takarım ya.
Aa, tamam. Eskiye götürdün bizi.
Osmanlı abi, Osmanlı'nın torunlarıyız abi elhamdülillah.
Değil mi? Evet.
Girişteki kısa kucaklaşmadan sonra salona geçiyoruz.
İlk gelen misafir önce salona gelir.
Tabii buyurun. Tabii, buyurun.
Ama bu salon bildiğiniz salonlardan değil. Bu evde bildiğiniz evlerden değil. Oldukça mütevazi, sade ve e, çok da mis gibi kokuyor.
Yaşar Alptekin mis kokular eşliğinde beyazlar içinde karşılıyor ekibimizi. Ev mi desek, saray mı desek, müze mi desek bilemedik.
E, bu ya, normalde yataktı. Eski bir Rum ustanın yapmış olduğu eski ceviz, masif ceviz. Bu yatak baş, bu baş kısmı, bu da ayak kısmı böyle dik duruyor. Yatağı e, kestim, ayaklarını kestim, böyle sehpa yaptım. Bunu da şeyden, Sultanahmet'ten almıştım abi.
Her yer, her yerde olan bir avize değil.
Yok değil, her yerde olan bir avize değil abi.
Değil.
Abi Kabe örtüsü.
Öyle mi? Ondan mı?
Ha, ha, Kabe örtüsü abi. Ha, ne güzel kokuyor değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, elhamdülillah.
Fena.
Senede bir kere Peygamber Efendimizin saçı yıkanıyor. Senede bir kere Mekke'de. E, saçın yıkandığı su.
Aa.
Bu sakalının yıkandığı su.
Oo.
E, bu Peygamber Efendimiz kabrinin toprağı.
Benim diyen din adamının bile evinde bu kadar kutsal hazine yoktur herhalde.
Şu ikisi İmam Rabbani Hazretleri'nin sandık örtüsü.
Evet.
Hemen her hacının olduğu gibi Yaşar Alptekin'in de tesbih koleksiyonu var.
Tesbih koleksiyonu. Ben tesbih e, çok seviyorum abi.
Evet.
Genelde boynumda taşı- taşıyorum. Ben şimdi bunu cebime koyarsam edep yerime yakın. Ama boynumda kalbimin üzerinde taşıyorum ve trafikte istediğim zaman hemen çıkartıyorum, çekiyorum yani.
Evet. Daha. Aa, güzel.
Baston sünnettir diye rivayetler var. Ama din adamları bu konuda ikiye ayrılıyor. Yaşar Alptekin'in bir bildiği var demek ki, baston ve asa koleksiyonu yapmış.
Bu gül ağacı. Bu bak dikenlerini törpülenmiş halde. Gümüş ve sedef kakma. Bak çıkıyor abi.
Niye böyle vidalı bu?
Abi çantaya şey yapıyorsun, taşıyorsun abi, şey yapıyorsun, taşıyorsun.
Gittiğin yerde
Yani hemen yanında taşıyorsun abi bastonu.
deliliğe yatırım yapmışsın.
Evet abi. E, abi hepimiz bir günü ihtiyarlayacağız abi.
E tabii.
Allah ihtiyarlamayı nasip etsin abi. Herkes ihtiyarlayamaz abi.
Bastonların arasında duran neyi gören Ayhan'ın muzipliği tutuyor.
O ne?
Ney?
O ne?
Ney?
O ne?
<laughs> Ney? Ne abi?
Ne o?
Bu abi bunu e, denedim ama başarılı olamadım.
Tamam. Ama o da kalsın ya.
Abi ne? Hayır. Olur mu? O, o ne, ne varsa bu var o zaman.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam.
Ne varsa bu var.
Hadi o ne?
<laughs>
Ha gayret.
Yok abi.
Aşkın rengi şişeden çalıyor. Sen burada.
Abi yetenek işi o abi. Bende o yetenek yok abi.
Evdeki en değerli hazineyi açmaya geliyor sıra. Hediye olarak gelmiş bu kutsal emanet Yaşar Alptekin'e.
E, yüzyıllardır dedi bizde olan şey artık sana geçti dedi, emanet dedi. Ben inanamadım ilk başta. Gerçekten bu.
Millet onu ziyarete gidiyor, görmeye gidiyor senin evinde.
Evet abi. E, elhamdülillah abi. Rabbim nasip etti abi.
Peygamberimizin sakalı şerifinden bahsediyoruz. İranlı yaşlı kadın bu çok özel hazineyi Yaşar Alptekin'e hediye etmiş.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin nebiyyim ve ala ali ve sabbi ve sellim. Bismillah. Abi görüyor musun abi? Gördün mü abi?
Gördüm. Bunu iyi muhafaza etmişler yalnız öyle.
Kutsal hazineyi kat kat sarıp muhafaza altına aldıktan sonra ev gezimize başlıyoruz. Salonun ortasında bakırdan küçük bir su havuzu var.
Şimdi bu da abi e, Osmanlı'da biliyorsun abi Edirne ikinci Beyazıt Külliyesi'nde su sesiyle deliler, akıl hastaları tedavi edilirmiş. Neyin sesi ve su sesiyle. Tokat'tan aldım bunu ve e, el yapımı e, bakır. En iyi su sesi bakırda çıktığı için e, burada şey yapılıyor.
Başta da söyledik bu ev müze gibi diye. Duvardaki Allah ve Hazreti Muhammed yazan tablolar kelebek kanatlarıyla hazırlanmış.
Kelebek kanatlarından yapmışlar. Ercan şöyle.
Ha, ama ölmüş olan kelebek kanatlarına.
Tabii.
Yani özellikle öldürülmüyor. E, ölmüş, e, bulunmuş kelebek kanatlarından. Şurada e, abdest şeyidir bak şurada.
Hangisi?
Eskiden e, dedelerimiz falan bununla abdest yapıyor.
Aa, çok güzel.
Burada, burada yıkıyorsun. Bu Hatay e, ay yıldızlı çeyiz sandığı.
Zor bulunan bir şeydir bu.
Geçelim abi oraya.
Ya ben eskiyi çok seviyorum yani. Eski her zaman iyidir abi.
Kuş besliyorsun gördüğüm kadarıyla.
He, saka kuşu var. Şunda sakakı var.
Salonun iki duvarını kütüphaneye çevirmiş Yaşar Alptekin.
Bu arada e, kitap okumayı seviyorsun gördüğüm kadarıyla.
Ee, sabah namazından sonra uyumuyorum ben. Sabah her sabah yani şimdiki e, saatte sabah beşte kalkıyorum. E, namazımı kıldıktan sonra kitaplarımı okuyorum. Çünkü sabah namazı saati insan beyninin en şey e, saati, verimli saati. Çünkü aslında biz her akşam ölüyoruz. Her sabah da diriliyoruz. Nasıl? Şimdi sen uyurken görüyor musun? Görmüyorsun. Duyuyor musun? Duymuyorsun. Birçok organımız, işte mide, kalp çalışıyor. Diğer organlar hepsi ya duruyor ya da rölantiye geçiyor.
Her gece ölüp her sabah doğmak ilginç bir bakış açısı oldu gerçekten de.
Beyniyle kalıyorsun.
Sabah namazına kalktıktan sonra uyunmaz.
Tabii uyunmaz. Asla uyunmaz. Yani kuşluk saatine kadar e, uyunmaz. E, zaten e, onun namazını kılıyorsun. Yani e, şöyle söyleyeyim. Yani ben e, uyku ihtiyacımı öğlenle ikindi arası kaylule yaptığım kaylule ile alıyorum.
Eski Yaşar Alptekin'le yeni Yaşar Alptekin arasında yüz seksen derece fark var. Nereden nereye derler ya, aynen öyle.
yirmi sene önce birisi de bana deseydi ki sen yirmi beş vakit namaza başlayacaksın, hacca gideceksin falan. Ya gittim manyak mısın sen ya derdim. Yani inanmazdım yani.
Mutfağa geçiyoruz.
Sıradaki durağımız mutfak.
Mutfak, e, ben kitaplarımı hep burada, bu masanın üzerinde yazdım. Mutfağı çok seviyorum. Bunlar da eski zaman e, şey biliyorsun şeyleri. Bizim, e, sen hatırlar mısın bu dolapları?
Aa, bu bu çok bizden de eski yani.
He, bak. He? <laughs> Marketten hiçbir şey almam.
Ha.
Bak bunu bak e, şey erişte, kuskus, e, şey e, tarhana,
Ah yaktı burnumu. Ne bu?
çam sakızı.
Çam sakızı. Yok ya.
Ee, çamın üzerinden topladım bıçakla.
E, bunu sakız olarak çiğniyor musun?
Ellerim böyle yara içine. Yok, sakız olarak değil de adı çam sakızı ama e, şey yapıyorsun yani, yani e, ciğerleri açıyor.
Ne yapıyorsun?
Ceviz zarı, kiraz sapı, çilek içi, ayva yaprağı. Mutfak mutfak değil, aktar adeta.
Bu ayva yaprağı, dut yaprağı, zeytin ağacı yaprağı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Aktarda bu kadar çeşit yoktur.
Çörek otu.
Çörek otu, evet.
Ölümün dışında her derde devadır abi.
Ne, neyde kullanıyorsun?
Abi çorbanın içine atıyorum, salatanın içine atıyorum tane tane. Bir de ayrıca de bu ezdirdiğim. Bu da tozu.
Tozu.
Ha, tozu.
Yemeklerini de tahta tabak kaşıkla yemeyi tercih ediyormuş Yaşar Alptekin.
E, e, şeyleri de genelde tahta tabakta yiyorum abi.
Yemeklere.
Sağlıklı diye. Çatalım. Şeyi bile bıçak, bıçak bile şey abi. Tahta.
Yaşar Alptekin evinin her parçasını tek tek kendi bulup yerleştirmiş.
Devam ediyoruz. Dört katlı evin mahzenine iniyoruz.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi kiler abi. Bu ana kiler. O yukarıdaki küçük kiler abi.
Kiler.
Şimdi burada <laughs> evet abi.
Burası sığınak gibi ya.
Manzara karşısında yok artık demekten kendimizi alamıyoruz. Kıtlık çıksa buradaki yiyecekler bir yıl yeter Yaşar Alptekin'e.
Ee, zeytinyağlar.
Bu, bu senin fikrin mi peki?
Nar, bunu kendim yaptım hep.
Yok, bu fikir senin mi? Böyle kiler atı yapmak.
Ben kendim kendim tabii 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 kendim şey, Trabzon çayı, Rize çayı, e, çayların çeşitleri abi.
Ha bir
Onlar Mardin'den aldığım e, çaylar.
Market ürünleriyle ilişkisini en aza indirmiş Yaşar Alptekin. Hemen her şey doğal ve organik.
Devamlı markete gidiyorum. Zaten marketten marketten ben yoğurt almam.
bıktık yani.
Yoğurt almam. Market yoğurdu kesinlikle yenecek bir şey değil yani. Market yoğurdu yenilmez.
Evde yapıyoruz.
Marketten gazlı içecek almam. Meyve suyu yaparım, kendim yaparım filan. Yani zeytinyağı mesela hakiki zeytinyağı bunlara. Bak hepsi bunlara. Bak hepsi şey abi bunlar. Hepsi doğal, organik şeyler hepsi bunlar. Bak bunlar nar ekşisi.
Bodrum katı pek çok evde depo olarak kullanılır. Ama Yaşar Alptekin her metreyi değerlendirmiş.
Bu, bu katın banyosu abi spa gibi abi. Bu e, yağmurlama sistemi, şelale sistemi.
Nereden
Şu bir, bir nevi spa gibi oluyor abi burası böyle böyle.
Spor odası gibi.
Ha, böyle şey yapıyor böyle.
Harika.
Bunlar da esanslarım abi. Bunlar, ha, esanslarım abi.
Banyodan sonra.
E, burası şey sauna abi.
Aa, sauna mı var orada?
Ha?
<laughs> Aa, çok iyiymiş.
Ha?
Ercan, kese köpük yaptırmaya geldik bak. Görüyor musun? O ne?
Baş ağrısı için.
Evet.
Sonra ha. Ha?
Aa,
Nasıl? Kanı al, şey yapıyor, düzenliyor.
hareket veriyor değil mi?
Hı hı. Bu, bunun sırtını kaşımak için.
Alt katı komple kendine özel alan olarak ayırmış ünlü oyuncu.
Burası eskiden e, disco gibiydi. Yani disco ışıkları falan vardı.
Gençlik yıllarında.
Gençlik öyleydi. Ama şimdi elbise odası oldu.
Alışveriş hastalığı varmış Yaşar Alptekin'in. Beğendiğini alıp alıp koyuyormuş gardırobuna.
Mesela bak bunu almışım, etiketi üzerinde mesela. Alma hastalığı var bende. Alıyorum sonra hediye ediyorum.
Ha.
Etiketleri çıkarmıyorum, birisine hediye ediyorum. Bunlar kravatlar böyle. Bende dediğim gibi simetri hastalığı var abi. Böyle duracak kravatlar böyle. Abi aslan yattığı yerden belli olur ayağım.
Vallahi çok güzelmiş.
As ben otelde bile bir gece kalacağım zaman bile arkadaşlarım diyor ki ya bir gece kalacağız. Yok ben yapacağım, düzenimi kuracağım.
Derli toplu.
Hem titiz, hem düzenli, hem de keyfine düşkün Yaşar Alptekin. Masaj koltuğu bile var evinde.
Bu arada masaj koltuğumuz.
Ee, bu masaj masaj koltuğu abi.
Bu kadar koşturmadan sonra.
Bu bazen bahçede abi böyle belim falan şey üşütüyorum falan. E, buraya geliyorum, masaj yaptırıyorum abi.
Dışarı çıkıyoruz. Rengarenk minderler karşılıyor bizi.
Mesela.
Mimarlık var mı?
Artist olmasaydım e, abi herhalde e, dekoratör olacaktım abi bak.
Kesin dekoratör, iç mimar olurdun kesin.
Mesela bak orası da şey ayrı bir köşe. O şimdi o üzüm açacak orası, yapraklar gölge olacak orası.
Oo.
Bahçede cennetten bir köşe yaratmış kendine Yaşar Alptekin.
Gün içinde
E, öğlen öğlen çok güneş olduğu zaman burası gölge, e, gölge oluyor ve serin oluyor. Esiyor burası. Genelde kitabı kitabımı burada okuyorum. Burada sakin sakin okuyorum. Su sesiyle birlikte okuyorum abi. Sen bak.
gerçekten yani birçok ev gezdik, böyle güzel bir ev.
Yazın ben sana göstereyim.
Ben gerçekten zevkli yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abi yani yaşama, yaşama evin evin ruhu olacak, ruhu olacak abi.
Zevk, bir insanda biraz zevk olacak. Değil mi?
Sen he, her şey para demek değildir yani. Ben buraya çok pahalı yani dekor yapmadım yani.
Tabii.
Çok para harcayarak yapmadım. Önemli olan para değildir. Önemli olan zevktir yani, zevk.